Kulağımı saat etti.
Öyle mi? Bak dede bak.
Öğretmen Esteranda tayra betim. Harekeko ez belen feriyam alçak ketim. Salavi sal diyor babe xora ez ketim. Vay lemeno, vay lemeno. Ah,
Ne o hangi meseledir?
ha,
O kimin türküsüdür öyle dede?
ha.
O kimin türküsüdür?
Beş, gençliğimize söylerdim ya.
He.
Ne bileyim.
Bulaşık yıkayan beni. Bulaşıkları yıkayan.
Hani,
Yok yok. Yok.
herifin birisi böyle hastalanmış. Anasına babasına Kürtçe söylüyor.
Hı.
Ben hastayım. Çok perişanım.
Elini vurma, başka yere vurma.
Nereye gideyim?
He.
Allah sana var iken
Buradan tut, buradan.
He.
ben kime yalvarayım?
Elimi az önce gösterdim.
Güzel ayarla.
He.
Allah var iken
Baba elini ben
Dedeye bak. Başını biliyorsun.
kimse yok.
He.
Annene de çek.
Ne şey?
Vallahi yok dedi.
Oynatma fazla.
Rahat otur sen, rahat otur. Böyle bir şey getirme.
Bu düşerse amin.
Bura boş ya. Yok yok. Benim yerim iyi de.
Ha?
Fazla oynatma bak.
Sesin gelmi diye.
Yok oraya hediye ben gel. Bir daha bir daha.
Ha, yok yok dede çok bak.
Allah çekti.
İnce balağını yastığa yaslama mı?
Ha dede yastık öyle.
Size evleriniz kuvvetli şükür.
He he dede.
Yani.
Öyle korktuk ki dede öyle salladı, öyle salladı beşik gibi.
Çok, çok sallandı kızım.
He he.
Uzun gitme. Ama.
Kısa sürdü.
Evet.
13 saniye sürmüş.
Hı?
kendi elimi çekeyim.
Burayı sallayan öküzün bir kolu kır.
Niye kız?
Bir öküzün kılıdır kır.
Sallamayacağız.
Onda ne var kızım ya? Allah'ın gazabı. Bu dağları, taşları, yeri gökü sallayan Allah vardır Allah.
Sallama, titretme fazla.
Evet.
Allah vardır Allah. Yoksa bu insan işi, adam işi değil.
Değil dede nereden adam?
Bilgi için bilmemeklik değil. Bu ancak Allah'ın.
Nereye kaçarsın?
Ayarı çalarsa, getirse, ülkeler yarar.
Nereye kaçarsın? Ya burada oraya girsin giremez.
Nereye?
Allah fırsat vermezse yerine dönemezsin.
Evet bu
Hı.
Allah o fırsatı verir ki kaçarsın, yoksa yok.
Evet.
Ya,
buraya döndüremiyorum.
Allah demiş, Allah demiş ki evin çürük yap.
Onu da biliyorum.
Allah demiş evin çürük yapma, sağlam yap.
Evvel yok mu da çürüklük var.
Ovaya ev yapmadı eskiler.
Evvel ahı bu çürüklük var.
Tamam.
Evveli niye yoktu böyle bir şeyler?
Evleri köylerde tepelere yaptılar.
Eskiden
Daha bilirler acaba.
taştan
Sünnet dedi.
kesmişler, sonra birer fırın yapıyorduk.
He.
Hiç böyle bir şey yoktu.
Ama köylerde böyle yüksek yere yapıyorlar evleri.
Ya biz niye bilmiyoruz bunu?
Ya.
Ya bilmiyoruz.
Yeter. Yeter.
Köylerde, hele bazı köyler taştan taştan yiyorlar.
He. Hep bunlar yıkılmış ha şimdi.
Saklayan saklar, saklayan saklar.
Eyvallah.